Of. Kazım abi bir sete gitmeden bir kahve alabilir miyiz ya?
Alırız tabii ki şimdi. Buyurun.
Tamam. Ay, uyuyacağım vallahi ya. Ay! Ay! Bu ne ya?
Aç be macir. Kahve istemişsin sen galiba.
Hadi.
Ama hava çok soğuk. Üşüyorum, istiyorsan getireceğim.
<laughs> Tamam.
Eyvah.
Allah Allah ya. Başka bir şey isteseymişim olurmuş ha. Tövbe yarabbim. <laughs> Kazım abi gördün mü olanı ya? Ben deli değilim değil mi?
Hey! Ne yapıyorsun?
İyi.
Ama bu kahveyi oldu çok uçuyordum. Rüzgardan gitti be.
Tamam, teşekkür ederim.
Ah bu Gizem Karaca'ymış.
Ay evet, bu white.
Ama susa kaldım macir. Hadi görüşürüz.
Hadi kolay gelsin Süperman. Vay be. Ne güzel.